Gibi kocaya da babaya da lanet olsun ya, lanet.
Anne yeter.
Mutlu musun ha? Cevap versene, mutlu musun söyle.
Dur hanım.
Lanet okumayın Nur Hanım. Döner dolaşır sahibini bulur. Bulacağı kadar bulmuş zaten Esma Hanım. Daha ne bulacak? Bundan daha kötüsü ne olabilir acaba? Ha?
Feveran etmenin hiç kimseye faydası yok.
Ya ne yapalım? Ha? Yani teşekkür mü edelim oğlunuza? Oğlunuzun yüzünden kızımın, torunlarımın hayatı tehlikede. Yani kimi suçlayayım ben? Allah ya.
Seni severim bilirsin Ali. Ama kızım için canımı veririm. Onun saçının tek teline bir şey olursa gözüm hiç kimseyi görmez. Ama hiç kimseyi, anladın değil mi Ali?
Yeter artık ya, yeter. Bıkmadınız mı kavga etmekten? Hep kendinizi düşünüyorsunuz ya. Beni soran var mı? Ben eve gitmek istiyorum. Kardeşimin yanına.